Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Celal Kılıçdaroğlu'la ikinci bölümde karşınızdayız. Celal amca tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melih Bey. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Ee, Celal Bey daha yeni Diyarbakır annelerinin yanından geldi. Öncelikle oradaki duygularını sormak istiyorum. Orada önemli açıklamalar yaptı abisi Kemal Kılıçdaroğlu hakkında. Orada ne hissettiniz Diyarbakır annelerinin yanına gidince Celal Bey?
Valla e, ağlamak geldi içimden. Çünkü herkesin elindeki fotoğraf, annelerin olsun, babaların olsun, herkesin elindeki fotoğraflar on altı yaşında, on beş yaşında, on dört yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşında. İnan ki o şimdi o gençlerimiz dağda, dağda kalmaktansa şöyle Türkiye'ye gelseler, yani ülkemize gelseler, teslim olsalar, okusalar, adam olsalar, belirli bir seviyeye gelseler.
Keşke.
Şimdi bunların beyinleri zaten yıkanıyor. H D P'liler bu.
Evet, maalesef.
Özellikle H D P'liler. H D P'li milletvekillerinin hiçbir çocukları dağda değildir.
Evet.
Hepsi Avrupa'da, güllük gülistanlık içinde, e, he, güllük gülistanlık içinde şey yapıyorlar.
Yaşıyorlar.
Geziyorlar, tozuyorlar. Fakat olan gariban, masum e, annelere oluyor, babalara oluyor.
Orada önemli bir çağrınız oldu. Abinize seslendiniz. Niye buraya gelmiyorsun dediniz.
Evet, ben de evet, ben de abime dedim ki sen niye gelmiyorsun bu annelerin yanına? Hadi sen gelemesen bile Diyarbakır İl Başkanı, C H P İl Başkanı, ilçe başkanları neredeler bunlar? Onlar geleydi. Milletvekillerinin hepsi gelmeyebilir. Hiç olmazsa bir heyet yolla onların dertlerine derman olması lazımdı. Fakat Kemal abime de şunu da seslendim. Dedim ki orada, eğer Selahattin Demirtaş için Ankara'dan İstanbul'a yürüyorsan, ben onun yerinde olmuş olsaydım Ankara'dan Diyarbakır'a kadar yürürdüm.
Evet.
Çünkü niye? O gençlerimizi ülkemize, vatanımıza kazandırmak lazımdı.
Kazandırıldı. Peki oradan H D P'den aynı zamanda çok manşet olan abinizi de istediniz. H D P'den abinizi istediniz.
E tabi şimdi a, abim, abim kendi şeyine göre diyor ki benim dostlarım diyor.
Neden istediniz abinizi H D P'den?
Benim dostlarım. Senin dostların, dostların kim?
Kim o dostlar?
H D P, İYİ Parti.
Evet.
Bunlar senin dostların olabilir, olabilir ama sen bu dostlarına söyle ki bu dağdaki gençlerimizi düze indirsinler.
Kazan. Eyvallah.
E, düze indikleri zaman analar da sevinir. Nasıl anneler gününde bir gül, bir çiçek anneye veriyorsan, seviniyorsan, en büyük hediye onlar için o evlatları getirip de annelere teslim etmek, annelere inan ki
Evlatları. Yani siz abinizin de vebalini görüyorsunuz burada.
e, tabi tabi abim de bunların vebalini çeker yani.
Çünkü H D P'ye en çok destek veren ve şu söylem de çok önemli.
Yani evet. FETÖ'ye de destek verdi.
Ha.
Mesela örneğin FETÖ'ye de destek verdi. Mesela örneğin E, Adana'ya gittiği zaman Adana'da dedi yani C H P'ye vermenize gerek yok, H D P'ye de oy verin. Çünkü H D P o, zaman, o dönemde baraj altında kalabilirdi.
Yani FETÖ'nün oyunlarına da alet oluyor diyorsunuz.
He. E, tabii bunu, bunların, bunların işlerinde zaten FETÖ var. FETÖ bunları yönlendiriyor yani.
Abiniz o zaman biraz kukla rolünde kalıyor.
E, kukla olmuş oluyor tabii. Kukla olmuş oluyor. Yani FETÖ'nün FETÖ'nün kuklası oluyor.
Ve siz şunu söylediniz yayından önce, etrafımdakiler abimi yönlendiriyor aslında.
FETÖ'nün. E tabii genel başkanlar e, tabii.
Çünkü Gürsel, Gürsel Tekin'i bir çaycılıktan gelip milyonerliğe giden yolculuğu veya Özgür Özel'in
Yo, tabii çarak, ben ona zaten çaraklı milyoner diyorum yani.
e,
Gürsel Tekin hiçbir şeysi yoktu. Geldi şimdi e, apartmanları var, restoranları var, petrol ofisleri var.
petrol ofisleri var.
Bunlar nereden geldi?
Özgür Özel'in hakeza.
Ve halen, halen de C H P'li olan belediyelerde çöp ihaleleri bu, bunlardan.
Abinizde hiç mi liderlik özelliği yok?
Hiç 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 ilgilenmiyor, hiç şey yapmıyor.
Yani liderlik özelliği yok, hep çevresi yönlendiriyor.
Yani hep çevresi, hep çevresi.
Yönlendiriyor.
Hep çevresi trilyonluk oldu, katrilyonluk oldu. Abim halen e, abimi yönlendiriyorlar.
Pohpohlanıyor.
Sen şöyle dur, sen böyle dur. Kukla gibi yönetiyorlar.
Oynatıyorlar. Hı.
Kukla gibi yönetiyorlar yani.
Ya peki mesela H D P'liler H D P binası önünden anneler çocuklarını istiyordu.
Evet.
Sizin yine bir söyleminiz oldu. Aynı şekilde C H P'nin önünden de istemeleri gerekiyor diye. Çünkü H D P'ye destek olan C H P.
E, tabii C H P, H D P'ye destek olan C H P.
Orada da destek olmaları gerekiyordu. Peki
Mesela İYİ Parti de, İYİ Parti de Meral Akşener de e, M H P'yi bölmek için yerine parti kurdu. Parti kurdu.
evet, evet. O da FETÖ davayla
FETÖ, FETÖ davasından kurdular yani.
anladım.
Ne gerek var yani? Şimdi bir M H P kökenlisin zaten, M H P'lisin zaten, geçmişten de belli, belli. Sen tutuyorsun, M H P'yi bölüyorsun. M H P'yi niye bölüyorsun? Demek ki FETÖ'nün burada şeyi var, H D P'nin burada, H D P ile FETÖ'nün burada çok rolü var yani.
Parmağı. Parmağı. Evet. Peki mesela çok net olarak şunu sormak istiyorum. Fethullah Gülen bugün ülkeye gelmiş olsa, abiniz de ülkenin başında olsa, bu ülkenin başında olsa, Allah göstermesin.
Evet.
O zaman e, kalkıp Fethullah Gülen'i sizce hapise mi atar yoksa gayet yok bir şey yok mu? Yani kendi iste, kendi arzusu ne olur? Hapse at.
Valla e, Fethullah Gülen şu anda gelmiş olsa, abim de Cumhurbaşkanı olmuş olsa, Fethullah Gülen'in eteklerinin altında dururdu.
Abiniz de baş o kadar diyorsunuz.
Tabii.
Vay vay.
Eteklerin altında dururdu.
Bugün P K K yaptığı gibi mi diyorsunuz?
E tabii P K K, P K K zaten Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, İsrailler, İsrail'in İsrail'in ajanları dolaşıyor.
Siz bu söylemlerinizi söylememeniz için çok tehdit edildiğinizi söylediniz yayından önce.
E tabii tehdit ettiler bana, sen bu işlere karışma dediler şeyde.
Deli muamelesi yaptılar.
Ya ben ben karışmayayım da elbette birisi karışması lazım, birisinin yapması lazım.
Vatan millet diyorsunuz.
Mesela biz vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, ezanımızı E, seviyoruz. Sevmek de zorundayız. Çünkü bu ülkede yaşıyoruz.
Yani şunu açıkça söyleyeyim sevgili izleyenler. Çok e, mütevazi bir evde yaşıyor. Bekar hayatı sürüyor e, Celal amca. E, Celal amca yani şuraya bana binanın hepsini verseler dedi. Karşıdaki bilmem ne. Yine de ben bu söylemlerimden vazgeçmem. Çünkü vatan millet için konuşmam gerekiyor.
Aynen.
İçim rahat etmiyor diye bunu açıkça söyledi. Peki bu söylemlerinizi abinize ilet, biz bu az önce ilettim dediniz ama burada izleyicilerimiz de duysun.
Buradan da, buradan da abime söylüyorum, sen doğru yola gel. Bu ülkene, vatanına, milletine sahip çık.
Daha önce iletmeye çalıştığınızda hiç size takmıyor dedi.
Takmadı, takmadı, evet. Şimdi bunlar diyorlar ki Kürt, Kürt hükümeti kuracaklar. Şey, Kürt devleti kuracaklar.
Hayallerim.
Peki Kürt devleti kursaydı, kursaydı bir padişahımız vardı.
Hı.
Sultan Eyyubi.
Evet, Selahattin.
Kürt kökenlidir.
Selahattin.
Kursaydı o kurardı Kürt devletini. üç yüz yıl Osmanlı'yı idare eden Sultan Eyyubi istemez miydi yani bir Kürt devleti kurmak?
Bizim ne Türklükle ne Kürtlükle bizim bir derdimiz yok ki.
Yani biz yetmiş iki millet burada bu, e, tabii bu ülkede yaşıyorsak Atatürk bile, Atatürk bile Yahudileri Almanya'dan, e, Naziler Almanya'da canlı canlı fırına attıkları zaman Atatürk bile onlara sahip çıktı.
Hep beraber yaşıyoruz. Kaçanları geri alın. Osmanlı da bunu yapmıştı aynı şekilde.
E, yani e, şimdi bizim e, benim abim tutuyor Fethullah Gülen'in, H D P'nin, İYİ Parti'nin peşinde koşuyor.
Evet.
Ben buna karşıyım yani. Yani sen de on dokuz senedir, on dokuz senedir bu ülkeyi yöneten Sayın Cumhurbaşkanımız e, ne yapıyor?
Sesleniyor.
Daha halen sen kabullenemiyorsun. Ya kabullen.
Ama ülkedeki e, komedi eksiğini gideriyor. Çünkü çok komik <laughs> konuşmaları ve gaflarıyla.
E, e, yani herhalde çok komik.
Bu, bu kadar liderlik özelliği olmadığı halde peki dokuz kaç seçim oldu artık sayamıyoruz. Dünya rekorlar listesine girecek.
Yani evet, evet.
Ailenizi bu konuda temsil ediyor. Şimdi orası var.
Yani Guinness kitaplarına girmesi lazım.
Gidiyor, gidecek. Yani bu kadar seçim üst üste kaybedip hiç mi içinden şunu sorgulamıyordur acaba? Yani siz ailesini tanıdığınız için küçüklüğünü ilk başta konuştuk.
Yani tabii.
Yani böyle donuk bir tip olduğu için mi hiç böyle umursamıyor?
Hiç umursamaz, hiç umursamaz.
Yokmuş gibi davranıyor.
Yok, buradan vurur, oradan çıkar.
O kadar.
Mesela ben Söke'den Didim Belediye Didim, Söke'den Didim Belediyesi'nin önüne kadar yürüdüğüm halde Söke'de e, yani Didim Belediye Başkanı tacizden dolayı, bak tacizden dolayı, zinadan dolayı ben yürüyüş yaptım.
Niye yürüdünüz diye bir soran oldu. Ha.
Ya bana demedi ki ya Celal sen niye ne, ne için yürüyüş yapıyorsun? E sonradan kasetleri çıktı bunun, e, Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabey'in kasetleri çıktı.
Evet. Evet.
Halen sessiz. Bak halen yine sessiz.
Evet.
C H P'nin içinde zaten fuhuş var. Bir milletvekili bayanımız kalkıyor diyor ki bunlar normal işlerdir.
Evet. Oh artık.
He, yani,
E daha geçtiğimiz günlerde Teoman Sancar istifa etti. Denizli Milletvekili. E onunki de Uçkur davasından olduğu söyleniyor.
yani evet.
Sizin zaten şu tweetiniz çok meşhur.
Zaten
Onu söylemek istiyorum tekrar. Sen daha bana abilik yapamadın. Partideki tecavüzü, tacize bilmem ne nasıl önleyeceksin diye. E, bu meşhur tweetinizi tekrar sormak.
zaten şuradan <laughs> demek isterim.
Meşhur Manukyan vardı.
Evet.
Ha C H P ha Manukyan'ın ofisi.
Ofisi. Yani Mayıpken dedi de hayat evi işleten diye, yani isimle öyle dedikleri.
Aynı yani hiç. Ha. Yani, yani evet. Evet.
Vallahi çok çok teşekkür ederim Celal amca.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdınız. Şöyle ben üç yüz altmış, şöyle üç yüz altmış derece yaşadığınız evi de müsaadenizle göstermek isterim.
Tabii tabii.
Şöyle döndüreyim. Bakın anlayın diye gösteriyorum. Ondan sonra
Vallahi gariban yatağı yani. Ben kimseden medet ummuyorum, kimseden bir şey etmiyorum.
eyvallah.
Bana o kadar teklif gel-, teklifler geliyor, ben reddediyorum.
Kapının önünde şöyle göstereyim. Böyle bir yerde yaşıyor Celal amcamız.
Evet.
Ondan sonra evet şöyle tekrar koyayım Celal amca.
Ama gene de onurumuzla, arımızla, edebimizle, şerefimizle
Eyvallah. Evet, Celal amcayla yayının sonuna geldik. Ben Celal amcayla tanışmış oldum. İzmir'de sık sık ziyaretine geleceğim inşallah, Allah izin verdiği müddetçe.
inşallah, inşallah.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkacaktır. Celal amcanın Twitter hesabını da aşağıdaki linklere koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Kendisini mesaj atabilirsiniz. Cevap veriyor mesajlarınıza da. Efendime söyleyeyim. Et Melih Esat Açıl olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. melih esat açıl et gmail'den de reklam, sponsorluk, işbirliği her konuda yazabilirsiniz. Katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız şimdiden çok teşekkür ederim efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.